Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdelillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve bihi nesta'in. Aziz ve kıymetli dinleyenler, Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun. <clears throat> Nurul İzah derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Bugün e, istiska duasından, yağmur duasından bahsedeceğiz inşallah. E, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetiyle sabit olan bir duadır yağmur duası. İhtiyaç halinde Allahu Teala'dan Allah'ın nimetini istemek de e, ona bir yakınlık kurmaktır. Onunla irtibat kurmaktır. Bu da bir yönüyle bir ibadettir. E, yağmur duasının e, cemaatsiz kılınan bir namazı vardır ve istiğfar edilir. Demek ki e, yağmur duasından önce bir namaz var. Fakat cemaatle kılınan bir namaz değil. E, herkes tek başına kılıyor. Sonra toplu dua ediliyor. Onun öncesinde istiğfar edilir. Tövbe istiğfar edilir. E, varsa birilerinin hakkı onlar e, geriye verilir, tazmin et, ettirilir, helal, helallikler alınır. Bunun için üç gün boyunca e, yaya olarak e, eski yıkanmış veya yamalı elbiselerle e, tevazu ve huşu içinde başları eğerek ve çıkmadan önce her gün sadakalar vererek şehrin dışındaki geniş bir alana çıkmak müstehaptır. Çıkarken hayvanları, yaşlıları, çocukları götürmek de müstehaptır. Demek ki bunun bir şekli var aziz kardeşlerim. Yağmur duasına çıkmanın öncesinde e, tövbe istiğfar ettikten sonra, helallikler alındıktan sonra veyahut gönüller kırılmışsa tamir edildikten sonra e, üç gün boyunca yaya olarak şehrin dışına çıkılır veya köyün dışına çıkılır. E, eski elbiseler giyilir. Yamalı, e, yamalı derken e, giymeye tenezzül etmediğimiz eski elbiseler, iş elbiseleri gibi düşünelim. E, bunlar giyilir. Tevazu ve huşu içerisinde, yani boyun eğerek ve böyle e, tevazu içerisinde alçak gönüllülükle başları eğerek ve çıkmadan önce her gün sadakalar vererek şehrin dışındaki geniş bir alana, diyelim köyün harmanlık kısmına e, çıkılır.
E, çıkarken diyor hayvanları, bilhassa hayvanların e, yavrularını, işte danaları, kuzuları, ondan sonra yaşlıları, çocukları götürmekte müstehaptır. Mekke'de ve Kudüs'te, Mescid-i Haram'da ve Mescid-i Aksa'da toplanırlar. Ee, bu durum aynı şekilde Medine hmm. halkı için de geçerlidir. Onlar da Mescid-i Nebevi'de toplanırlar. Ee, tabi orada bulunanlar için bu böyle. Diğer şehirlerde bulunanlar da e, çevrenin, o bölgenin en büyük camisinde toplanırlar. Ee, İmam ellerini kaldırarak ve kıbleye dönerek ayağa kalkar. Namaz herkes tek başına kılar. Namaz kılındıktan sonra tövbe istiğfarlar yapılır. E, ondan sonra imam e, cemaate karşı dönerek, e, tabi caminin içinde olmuyor bu. Caminin dışında, hatta yerleşim yerinin de dışında. E, burada cami demiş de musalla, namazgah, bayram namazlarının e, toplu kılındığı e, yerler. İşte günümüzde şu an e, cuma namazlarının kılındığı meydanlar, böyle yerler. E, orada imam ellerini kaldırarak ve kıbleye dönerek ayağa kalkar. İnsanlar da oturarak ve kıbleye dönük olarak onun duasına amin derler. Demek ki cemaat ayakta değil. Cemaat oturuyor. Sadece imam ayakta. Ee, imam duada Allah'ım bize bizi açlıktan ve sıkıntıdan kurtaracak, gizli aşikar faydalar sağlayacak, bolluk ve bereket getirecek, hayrı bol, e, yavaş olmayan acil, bütün ufku ve yeri kuşatacak, sağanak sağanak devamlı yağan bir yağmur ver şeklinde veya buna benzer sözlerle dua eder. Bunu gizli veya açıktan söyleyebilir. Bu esnada ridasını ters çevirmesi gerekmez. Rida dediği ceketi, cübbesi. E, çünkü böyle giyinmesi gerektiğini söyleyenler de var. E, ama bu imam için değil. Yağmur duasına Müslüman olmayanlar getirilmez. Evet, bu Allahu Teala'ya nazı geçecek, Allah'ın affedeceği, bağışlayacağı, acıyacağı kulları götürmelidir. Gazap edeceği, nefret edeceği, fasık, kafir kimseler götürülmez.
Yağmur duası ile ilgili şunları belirtelim ki e, illa yağmur duasına çıktığımızda Allahu Teala yağmur verecek diye bir şey yok. Tıpkı sair zamanlarda e, Allahu Teala zaman zaman e, dualarımızı geciktirerek veyahut reddederek e, ne yapıyor? Hemen dediğimizi yapmıyor. Biz duaya devam ediyoruz ama dediğimiz olmuyor diye, Allah'tan isteğimiz yerine gelmiyor diye duayı kesemeyiz. Zira dualar e, bazen hemen kabul olur, bazen e, hayırlısı olduğu için Allahu Teala geciktirerek kabul eder. Bazen de e, reddederek kabul eder. Yani ne demek bu? E, bizim istediğimiz şey bizim için hayırlı değildir. E, biz Allah'tan hayırlı olanı isteriz. Allahu Teala da hayırlısı olan e, senin isteğin kabul olmamasıdır şeklinde Allahu Teala isteğimizi yerine getirmez. Bizim lehimize olsun diye, bizim hayrımıza olsun diye. Şimdi yağmur duası da böyledir. Ee, biz Allah'tan niyaz ederiz yağmuru. Hemen vermesini isteriz. Ama yağmurun hemen yağıp e, sel şeklinde önünde ne varsa evi, barkı, bağı, bahçeyi, tarlayı tahrip etmesi de var değil mi? O zaman ne diyeceğiz? O zaman da diyeceğiz Ya Rabbi yağmuru kes. Dolayısıyla Allahu Teala eğer dualarımızı kabul etmiyorsa e, hesap onun hesabı. Alem, nizam onun nizamı. Dolayısıyla en iyi bilen odur. Her şeyin zamanını e, en iyisini bilen, takdir eden Cenab-ı Erhamur Rahim'indir. Ama biz yine e, faydamıza bildiğimiz şeyi Allahu Teala'dan istemeye devam ederiz. Bu da kul olmanın bir gereğidir. Dolayısıyla yağmur duası ettik, duamız kabul oldu, olmadı, Allah verdi, vermedi, o Allah'ın bileceği iş. Bize düşen yağmur e, duasında bulunmak veyahut her ne istiyorsak e, Allah'ın e, affına, rahmetine, sonsuz mağfiretine güvenerek, keremine güvenerek ondan onun hayırlısını istemektir. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.